Çanakkale, Biga, Gerlengeç, Ada iki yüz seksen sekiz, parsel altı arazimiz satılıktır. on dört bin beş yüz yetmiş üç metrekare. Arazimizin içinde elektriği ve suyu bulunmaktadır. D S Y'ye ait vanalı sistem sulama vardır. Çanakkale ve Bursa otobanına cephelidir. Arazimizin birebir videosudur. Komple denizi görmektedir. Denize üç bin iki yüz metre mesafede. Elektrikler içinde ve otobandan araba geçmektedir. Arazimiz tabak gibi dümdüz. Komple deniz manzaralı. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Saygılarla, sevgilerle efendim.